Ömer'e anlattım ama siz de duyun. Bundan sonra asla ve asla kafatasına darbe almayacaksın. Kavgaya falan da karışmak yok.
Oğlum kardeşimi öldürüyordu az daha ama bu oğlunu var ya dinlene dinlene döveceğim seni.
Tamam Ömer.
Gel gel yine bayıltayım seni gel. Adam sen tek başına yapacaksın o işi. Gel ya abi gel hadi.
Ömer doktor asla kavgaya falan karışmak yok dedi bak sen de duydun.
Ya tamam duydum da o çocuğa bir şey yapmazsam ben sinirimden kudururum. Siz niye anlamıyorsunuz bunu ya?
Burada 500 bin lira var Asiye. Kardeşlerinle birlikte başka bir yerde, başka bir hayat kurmanı istiyorum.
Hadi bugün durdurdun. Yarın. Ondan sonraki gün. Ha? Beni gerçekten durdurabileceğine inanıyor musun sen? Vazgeçmeyeceğim. O şerefsizin cezasını kesmeden vazgeçmeyeceğim.
Hayırdır?
Ben teklifinizi kabul ediyorum.
Vay vay vay. Güzel. Doğru karar. Bunu al ve bir an önce hepiniz yok olun buradan.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Anne ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.